Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım senin rızan için bir araya geldik. Bu gece Kadir Gecesi İhya programımızda bugün yine yaptığımız gibi, her gün yaptığımız gibi salavat-ı şeriflerde ve sonradan da güzel bir şekilde de tövbe duasını yapacağız. Ve böylelikle yavrum bilerek ve bilmeyerek gizli yaptığımız günahlarımız var. Sadece malum. Rahmetinle, rahmetinle, rahmetinle yapacağımız bu tövbe duasını yüce katında kabul ve makbul eyle Allah'ım. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nur Aşıllah. Esselatu vesselamu aleyke ya Hayra Halkıllah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidine evveline vel ahirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin, amin, amin. Şimdi nazar duasını okuyorum. Allah bizi nazardan korusun. Eûzü bi kelimetin layit dâmet min külli şeytanın ve hammetin ve min küllün aynin lemme. Amin, amin, amin. Şimdi tövbeye geçiyoruz. <clears throat> Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El azim el kerim ellezî la ilahe illa hayyu kayyumu ve etûbü ileyh. Tövbete abdin zalimin li nefsi la yemlük li nefsi meyten ve la hayaten ve la nüşra. Ve nes'elü tövbete vel mağfirete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin. Amin, amin, amin. Şimdi Türkçesine geçiyoruz. Eğer bizim elimizde, dilimizde ve cemi azalarımızdan gecelerde, gündüzlerde küfür, isyan, dedikodu, gıybet asir oldu ise biz bunların cümlesinden tövbe ettik. Pişman olduk. Bir daha işlememeye azmi, cezmi, kastı eyledik. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Peygamberler evveli Adem Aleyhisselam, aile cihan serveti Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında ne kadar peygamber gelmiş geçmiş ise onların hepsine inandık ve iman ettik Allah'ım. Şimdi amentüyle sağlamlaştıralım. Amentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve resulihi ve yevmil ahiri ve bil kadiri hayri ve şerri minallahu teala vel bansu ve müdel mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tövbelerimizin ve dualarımızın kabulü için bir daha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Son nefeste iman ile kolay geçirmek bilmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Evet, <clears throat> şimdi de diyerek çene kapımızı bizlere ve zürriyetimizi ümmeti Müslüman nasip ve mesele ya Rabbi. Şimdi iman duası. Allahümme inni ürüdü en üceddide limane tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Şimdi gelelim bizim fazileti amellere. Şimdi ikisini birden yapıyorum ve böylelikle sonra sohbete geçeceğim. Evet. Üçer üçer burada Sübhan burada duruyor burada. Tamam. <clears throat> Subhanallahi velhamdülillahi adete halki ve rida nefsi zineti ve arşi ve midadi kelimati. Amin, amin, amin. Subhanallahi ve bihamdi ve adete halki ve rida nefsi ve zineti arşi ve midadi kelimati. Amin, amin, amin. Subhanallahi ve bihamdi ve adete halki ve rida nefsi ve zineti arşi ve midadi kelimati. Amin, amin, amin. Şimdi Allah'ımızı zikrediyoruz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Adedi ma alim Allahu Teala ve zineti ma alim Allahu Teala ve mile ma alim Allahu Teala. Amin, amin, amin. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Adedi ma alim Allahu Teala ve zineti ma alim Allahu Teala ve mile ma alim Allahu Teala. Amin, amin, amin. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Adedi ma alim Allah-u Teala ve zineti ma alim Allah-u Teala ve mile ma alim Allah-u Teala. Amin, amin, amin. Şimdi günahsız, yani bu kelime-i tevhid okuyacağız. Bu 5 defa günahsız ölür diyor. Cübbeli söylesin. Okuyalım. 5 defa. La ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. La ilahe illallah lehul mülkü ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Amin, amin, amin. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah, la ilahe illallah şerike leh. La ilahe illallah lehul mülkü ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bir daha okuyoruz. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. La ilahe illallahu vahde. La ilahe illallah, la ilahe illallahu şerike leh. La ilahe illallah lehul mülkü ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Amin, amin, amin. Ölürken, ölmeden önce aklı başında olması için bunu 3 defa okursan ölmeden önce Allah Celle Celaluhu'nun aklın başında olur ve kelime-i şehadet okuyabilirsin.
Evet. La ilahe illallah, <clears throat> la ilahe illallah kablu külü şeyin. La ilahe illallah ba'du külü şeyin. La ilahe illallah yebka Rabbina ve yebni külü şeyin. La ilahe illallah leyse ki misli şey. Amin amin amin. La ilahe illallah kablu külü şeyin. La ilahe illallah ba'du külü şeyin. La ilahe illallah yebka Rabbina ve yebni külü şeyin. La ilahe illallah leyse ki misli şey. Amin amin amin. La ilahe illallah kablu külü şeyin. La ilahe illallah ba'du külü şeyin. La ilahe illallah yebka Rabbina ve yebni külü şeyin. La ilahe illallah leyse ki misli şey. Amin amin amin. Bürmeti dave Yasin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Şimdi 70.000 delale hatmiye denk bir zikir. Salavat. Hep beraber okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali salaten tadül cemiye selamatü ehli muhabbetike ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi selamen yadül selamehum. Amin amin amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali salaten tadül cemiye selamatü ehli muhabbetike ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ali selamen yadül selamehum. Amin amin amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali salaten tadül cemiye salavatü ehli muhabbetike ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ali selamen yadül selamehum. Amin amin amin. Evet. Şimdi sevgili Peygamberimizin hakkını ödemek bir salavat-ı şerif. Çok güzel. Hep beraber 3 defa okuyorum. Allahümme ya Rabbel Muhammedin ve ala ali Muhammedin salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve zi Muhammeden ma ve ehlül. Amin amin amin. Allahümme ya Rabbel Muhammedin ve ala ali Muhammedin salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve zi Muhammeden ma ve ehlül. Amin amin amin. Allahümme ya Rabbel Muhammedin ve ala ali Muhammedin salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve zi Muhammeden ma ve ehlül. Amin. Kulu vallahi bir Fatiha okurum. <clears throat> Bunu yazmışlar oraya araya. Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Evet. Şimdi en güzel selam. Bu sonra duaları yapılacak bunların. Evet, en büyük selam Peygamberimizin Allah Celle Celaluhu arasında gelen selam. 3 defa okuyacağız. Esselamu aleyke ya Nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin amin amin. Esselamu aleyke ya Nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin amin amin. Esselamu aleyke ya Nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin amin amin. Evet. Günahları kökten, yani geçmişini, günahları kökten sildiren dua. Hani zikir. Evet, hep beraber.
Subhane zil mülkü vel meleküt, Subhane zil izzeti vel ceberut, Subhanel hayyil lezi la yemut, Subhun kuddusun Rabbina Rabbül melaketi ve ruh. Amin, amin, amin. Subhane zil mülkü vel meleküt, Subhane zil izzeti vel ceberut, Subhanel hayyil lezi la yemut, Subhun kuddusun Rabbina Rabbül melaketi ve ruh. Amin, amin, amin. Bir daha okuyorum. Subhane zil mülkü vel meleküt, Subhane zil izzeti vel ceberut, Subhanel hayyil lezi la yemut, Subhun kuddusun Rabbina Rabbül melaketi ve ruh. Amin, amin, amin. Evet. Şimdi bu duada kim okursa bu duayı Kadir Gecesi'ni devamlı zikretmiş gibi olmuş olur diyor faziletinde. Evet, bunu Kadir Gecesi'ne denk gelse neler kazanırsın, neler onu bilmiyoruz. Onu cübbeli söylüyor. Diyor bilmiyoruz. Ama hangi gece? Çünkü bunu devamlı okuyoruz. Evet, okuyalım. La ilahe illallah alimül kerim, Subhanallahi Rabbis semavati Rabbis semavati seb'i ve Rabbil arşil azim. Amin, amin, amin. La ilahe illallah alimül kerim, Subhanallahi Rabbis semavati seb'i ve Rabbil arşil azim. Amin, amin, amin. La ilahe illallah alimül kerim, Subhanallahi Rabbis semavati seb'i ve Rabbil arşil azim. Amin, amin, amin. Şimdi akıbeti hayırlı olması için Peygamberimizin duası. Yani dünyada mutluluk, ahirette mutluluk için Peygamberimizin kendisine ait bir duası var. Ben bunu devamlı okumaya çalışıyorum. Siz de okuyun. Ben hatta sizlere bu duayı yapıyorum. Allahümme aksin akibetina fil ömrü külliha ve ecine min yüzü dünya ve azabil ahire. Amin, amin, amin. Allahümme aksin akibetina fil ömrü külliha ve ecine min yüzü dünya ve azabil ahire. Amin, amin, amin. Allahümme aksir akibetina fil ömrü külliha ve ecine min yüzü dünya ve azabil ahire. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Şimdi fazileti derecesi en yüksek salavat-ı şerif. Hep beraber hatta salavatların efendisi diyorlar. Salavat-ı Fatih. Onu okuyacağız. 3 defa. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin Fatihi lima ulike ve vel atimi lima sebeka nasırı hakkı bil hakkı ve hadi ila sıratikel mustakim ve ala ali ve ashabı hakkı kadri ve miktarı azim. Amin, amin, amin. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin Fatihi lima ulike ve atimi lima sebeka nasırı hakkı bil hakkı ve hadi sıratikel mustakim ve ala ali ve ashabı hakkı kadri ve miktarı azim. Amin, amin, amin. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin Fatihi lima ulike ve hatimi lima sebeka nasır hakkı bil hakkı ve hadi sıratikal mustakim ve ala ali ve ashabı hakkı kadri ve miktarı azim. Amin, amin, amin.
Şimdi ecdadını affettiren dua. Ecdadını affettiren, yani ölmüşlerimizi affettiren. Hep beraber Allahümme salli ve barik ala seyyidina. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala ali ve ezvaci ve zürriyeti ve ehli beyti ve esari ve ensari ve eşyai ve muhibbi ve ümmeti aleyne ma'hum ecmain. Ya Rahman Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala ali ve ezvaci ve zürriyeti ve ehli beytihi ve esari ve ensari ve eşyai ve muhibbi ve ümmeti ve aleyne ma'hum ecmain. Ya Rahman Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala ali ve ezvaci ve zürriyeti ve ehli beytihi ve esari ve ensari ve eşyai ve muhibbi ve ümmeti ve aleyne ma'hum ecmain. Ya Rahman Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Cennetin içten ve dıştan görünüşü. Yani içini dışını görebiliyorsun. Yani köşkün. Evet, hep beraber üç defa. Subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Amin, amin, amin. Subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Amin, amin, amin. Subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Oldu değil mi? Şimdi Adem Aleyhisselam'ın tövbesi. Bunu herkes öğrenmesi lazım. Evet. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük. <clears throat> La ilahe illa ente zalimtu nefsi ve gfirli fe innehu la yekfiru zunube illa ente. Amin, amin, amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük. La ilahe illa ente zalimtu nefsi ve gfirli fe innehu la yekfiru zunube illa ente. Amin, amin, amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük. La ilahe illa ente zalimtu nefsi ve gfirli fe innehu la yekfiru zunube illa ente. Amin, amin, amin. Şimdi her an, her nefes Allah'ı anmak. Bakın her an, her nefes Allah'ı anmak. İllallah Muhammedin Resulullah fi külli nematin ve nefsin adeti ma vesiyehu ilmullah. Amin, amin, amin. La ilahe illallah Muhammedin Resulullah fi külli nematin ve nefsin adeti ma vesiyehu ilmullah. Amin, amin, amin. La ilahe illallah Muhammedin Resulullah fi külli nematin ve nefsin adeti ma vesiyehu ilmullah. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ne kadar günah olsa kişiyi cennete getirecek kelime-i şehadet. Bakın bu kelime-i şehadet çok enteresan. Evet, iyi dinleyin. <clears throat> Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resulü ve enne İsa abdullahi ve resulü ve kelimatu elgaha ila Meryem'e ve ruh minu vel cenneti hakkın ve naru hak. Amin amin amin. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resulü ve enne İsa abdullahi ve resulü ve kelimatu elgaha ila Meryem'e ve ruhun minhu vel cenneti hakkın ve naru hak. Amin amin amin. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resulü ve enne İsa abdullahi ve resulü ve kelimatu elgaha ila Meryem'e ve ruhun minhu vel cenneti hakkın ve naru hak. Amin amin amin. Şimdi gök kapılarını açtan dua. Gök kapılarını açıyor. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten vesila. Amin amin amin. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten vesila. Amin amin amin. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten vesila. Amin amin amin. Bir tane daha okuyorum. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten vesila. Amin amin amin. Şimdi Peygamberimizin elinden tutup cennete sokacağı salavat-ı şerif. Peygamberimiz elinden tutuyor, şimdi cennete beraber götürüyor. Hep beraber okuyalım. Evet. <clears throat> Salavatullahi ve melaketi ve enbiyayı ve resulü ve cemil halki ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve ali ve aleyhissalatu ve selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin, amin, amin. Salavatullahi ve melaketi enbiyayı ve resulü ve cemil halkı ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve ala ali ve aleyhisselam mussalatu ve selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin, amin, amin. Salamatullahi ve melaketi ve enbiyayı ve resulü cemil halkı ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve alihi ve aleyhi mussalatu ve selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin, amin, amin. Sıddıklardan yazılan tevhid. Yani aynı zamanda da 1000 tane günahını siliyor, 1000 tane de sevap yazıyor. Ve kabirden çıktığı zaman dolunay gibi suratında oluyor. Evet, bu zikri yapıyoruz. Sıddıklardan yazdıran tevhid. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyâ muhlisîne din ve lev kerihel kâfirûn.
Amin, amin, amin. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyâ muhlisîne din ve la kiriyel kafir. Amin, amin, amin. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyâ muhlisîne din ve la kiriyel kafirun. Amin, amin, amin. Ölüm. Diyor ki ölüm, beni 20 defa ararsan, 20 defa beni zikredersen, ölüm anında sana yardımcı olacağım. Ve kabirde yardımcı olacağım ve mahşerde yardımcı olacağım. Herkes şeyini yapsın. İsmini, kendi öz ismini söylesin. Benim ismim Muhammed Hasan Şişmanoğlu. Ben kendime söylüyorum, siz de kendinize söyleyin. Muhammed Hasan Şişmanoğlu. Ölüm var, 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 ölüm var. Ölüm var, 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 ölüm var. Amin, amin, amin. Büyümet ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Gıybet ve dedikodu kefaret olan dua. Rabbi firli benim aldiği benim müminine ver. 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 Rabbi firli benim aldiği benim müminine ver.
Azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.